Sık sık idrara çıkmak. Sık sık idrara çıkmanın arkadaşlar mesane ile ilgili erkeklerde bahsediyorum. Tabii kadınları söylemiyorum, erkekleri söylüyorum. Sık idrara çıkmanın çaresi nedir? Yani sık sık idrara çıkıyorsunuz. Bunun gençliğimizde mesela ben gençliğimde, şimdi yaşım elli dört, elli beş. Gençliğimde idrara iki günde bir veya günde bir defa çıkardım. on sekiz yaşında bir delikanlı idrara ye, içer, yer, içer, yer, gene de günde bir defa, bazen iki defa işte böyle çıkar. Ama sekiz kere, on kere sık sık idrara çıkıyorsan eğer sen, mesanede ya bir genişleme ya bir, bir sorun var yani bunda. Bunun çaresini söylüyorum arkadaşlar. Şimdi tek bir çare ben söyleyeceğim. Diğerlerini zaten doktorlar işte şöyle kanserdir de böyledir de bir sürü şeyler söylüyorlar. Bir de ben bir tane söyleyeceğim. Onun çaresini buldum ve iyileşeceksiniz. İdrara sık sık gittiğinde, her sık gittiğinde idrara arkadaşlar, ayakta kesinlikle, ayakta bir de musluğa işiyorlar. Evin musluğuna şarıl şarıl musluğun içine işiyor erkek. Orada çocuğu, hanımı veya ailenin bir bireyi elini yüzünü yıkayacak, leş gibi sidik kokuyor. Ve bir şey de demiyor, diyemiyor. Babası işemiş ama sapsarı yapmış oraları. Tutamıyor ki, tutamıyor. Sık sık idrara çıkıyor yani. Bunu kesinlikle ayakta işemek yok. Direkt oturacaksınız klozetse klozete, yerden tuvaletse yerden oturacaksın. Bu sefer mesanede hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Son damlasına kadar idrarını yapıyorsun.
Neymiş? Ayakta değil, oturarak çişini yapacaksın. Oturacaksın, çişini yapacaksın, son damlasına kadar gidecek orada. Ondan sonra gündüzleyin aldığın bir kabak çekirdeği, kabak çekirdeğini çıtır çıtır yiyeceksin. Her akşam bir avuç. Kabak çekirdeği bir avuç, kabak çekirdeği. Ondan sonra problemin anında üç ay, iki ay, üç ayda biter yani. üç aya kadar hafifleyerek, yani gitgide hafifleyecek, üç ay sonra bilemedin üç buçuk ay sonra bitecek o problem. Yani durum bu. Böyle oluyor arkadaşlar.